Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili öğrenciler, bursluluk sınavı geldi çattı. Dolayısıyla şimdi ne yapıyoruz bu videoda? Sizlerin de isteğiyle beraber bursluluk sınav anında, yani o gün bursluluk gününde neler yapmalıyız, nasıl davranmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunları konuşacağız bu videoda. Dolayısıyla sizler için yine önemli bir son taktik videosu olacak aslında. Tam on tane maddeden bahsedeceğim. Hepsi birbirinden değerli, önemli. Hepsine de dikkat etmenizi istiyorum ayrıca. Bu arada Partikül Matematik kanalında matematik ve rehberlik motivasyon videolarına devam ediyoruz. Dolayısıyla seni de aramızda görmekten büyük bir gurur, onur duyarız. E, dolayısıyla kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu da beğenerek, paylaşarak arkadaşlarınızla bizlere de destek olabilirsiniz. Dedim ve fazla uzatmadan birinci maddeyle başlıyorum. Şimdi öncelikle e, hala bursluluğa bir gün kadar var. Dolayısıyla hala okulunu, gireceğin okulu görmediysen, bilmiyorsan lütfen cumartesi günü de olabilir ya da bugünden, yani cuma gününden ya da ne zamansa işte artık, ama sınav gününden önce bir şekilde okulunu git gör. Mümkünse ailenle git gör. Çünkü eğer ailen seni götürecekse, anne baba neyse, e, yani o trafik akışını vesaire onlar daha iyi tahmin eder. Yani demem o ki sınava geç kalma. <laughs> Yani bu bizim için önemli. Sınav zaten çok erken bir saatte değil. Pazar günü saat on, çok fazla trafik de yoğun olmayacaktır. Özellikle büyük şehir İstanbul gibi yerlerde. Ee, ama yine de sen çok dikkatli ol. Sınava biz erken gidelim. Biliyorsunuz zaten yarım saat önceden okul binasına girişler başlayacak. Orada kontroller vesaire. Buraya geç kalmayalım. Biz e, dokuzu çeyrek geçe, belki dokuz gibi bile okulda olacak gibi kendimizi ayarlayalım. Ona göre sınav gününden e, yani sabah kalktığında uykunu almış ol mutlaka, bu çok önemli. Yani sınav anında uyuklamayalım bir zahmet, tamam mı? E, çok dinç bir şekilde kahvaltımızı yapalım. Ekstra şeyler lütfen denemeyelim. Bazı aileler böyle yapabiliyor. Aman bugün sınavı var, şunu yapayım, bunu yapayım, şunu bilmem ne. Yok, öyle değil. Oldukça sıradan standart bir kahvaltı. Her gün yaptığın gibi e, buna özen göstermeni istiyorum. Çünkü e, o besinlerin bize negatif etkileri sınav anında olabilir. Ama bu toplara hiç girmeyelim. E, tamam, e, akşamdan da hazırladık e, yanımıza alacaklarımızı, kalemimizi, giriş belgemizi vesaire. Bunları da hazırladın. Kimliğin her zaman tabii ki de yanında olacak. Ve bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi okul binasına gireceksiniz. Belki üst baş kontrol vesaire olabilir. Stres olmayın ha. Bu, bu arada hani hafif bir heyecan olacak. Onu da söyleyeyim. Bu senin e, düşmanın değil. Bunu bir kere baştan söyleyeyim. O kalp böyle yerinden çıkacak gibi çarpacak, dam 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 dam. Hiç sıkıntı yok. O senin düşmanın değil, dostun. Neden biliyor musun? Çünkü o heyecan, adrenalin sayesinde sınav anında daha hızlı düşünebileceksin. Hiç merak etme. İlk sayfayı açtığın andan itibaren her şey kontrole girecek. Böyle bir sınava ilk defa giriyor olabilirsin. Özellikle de e, ortaokul grubundaysanız beş, altı, yedi, sekizinci sınıflar böyle büyük çapta bir sınava ilk defa gireceksiniz. Hatta L G S tayfa için bu güzel de bir e, ne olacak? Yani deneme gibi olacak aslında sizler için. Güzel o heyecanı yaşamak sizler için. Yani profesyonelleşeceksiniz bu sınavla beraber. O yüzden bu, böyle sınavlara girmek iyidir. İlk defa girenler için söylüyorum tabii.
Şimdi tamam, sınav binasına girdik hocam. Heyecan tabii ki de olacak. Sınav salonunu buldun, sıranı buldun, oturdun vesaire. Sınav başlamadan önce biliyorsunuz sınav yüz dakika, lise grubu için yüz yirmi dakika. Tek oturum. Tek oturum olduğu için de öyle gideyim geleyim aman hocam bir tuvalete gidebilir miyim falan gibi şeyler olmayacağı için lütfen sınav başlamadan bir lavaboya gidin. Yani elinizi yüzünüzü de yıkayabilirsiniz, ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Çünkü sınav anı dediğim gibi ayağa kalkamayacağız. Dolayısıyla da o kadar uzun bir zaman oturmakla da uğraşacağız. Bir de bununla da savaşacağız. Dolayısıyla da hani ayakta en azından bir yürüyüş olması için, bir hareket olması için bile bir gidip gelmenizi tavsiye ederim. Bırakın eşyalarınızı sıranıza, gidip gelin. Tamam, bu size hem bir şey olur, e, deşarj olur yani, tamam mı? Bunu birinci madde olarak söylemiş olalım. Sınav öncesi ve e, sınav başlama anına kadarki kısım bu. Söyleyeceklerim bunlar. Geldim ikiye. Şimdi bu bir biliyorsunuz zaman sınavı. Yani e, öyle olmasa sana derlerdi ki gel kardeş buraya otur sıraya, sen çöz, biz takıl, takılıyoruz aşağıda çay kahve içeceğiz sonra getirirsin bize filan derler değil mi? Hayır. Ne diyorlar? yüz dakika ortaokul grubu için, lise grubu yüz yirmi dakika. Yani bu süre zarfında tüm bilgini oraya verdin verdin. Veremezsen kazanamazsın. Aa hocam ben on soru kaldı onları da yapardım aslında da olmuyor işte. O yüz dakikada yapanlar kazanıyorlar. Yani her zaman söylerim, bu tarz sınavları doğru yapanlar değil, zamanında doğru yapanlar kazanıyor. Dolayısıyla zaman bizim için çok önemli. Peki ne yapacağız hocam? Taktik ver. Bir kere zamanı unutmayacaksın. Bunu peki nasıl kontrol edeceksin? Sınav salonlarında bir saat olur. Ha, şurada arkada görüyorsun ya, bu, bu tarz bir saat olacaktır. Benim tavsiyem şöyle her iki sayfada bir. Hani böyle açıyorsun ya şimdi sol sayfa sağ sayfa. Şöyle her iki sayfada bir şöyle bir göz ucuyla zamanı kontrol etmeni ben tavsiye ediyorum. Yani kendinizi kaptırmayın. Bazı arkadaşlar çok hırslı olabiliyor. Çözeceğim de çözeceğim. Çözeceğim de çözeceğim. E, al yüz dakika bir soruyla uğraş. O zaman kazanamıyorsun işte. Dolayısıyla zamanı iyi kullananlar, zamanı unutmayanlar kazanıyor. Haberiniz olsun. Kontrolde olacaksın. Baktığın zaman akıyor gidiyor. Sen takılmışsın. Özellikle de matematikte böyle oluyor. Bir soruya takılmışsın. Geçeceksin. Yapacak bir şey yok. Bunları zaten birazdan söyleyeceğim. O geçtiklerinde nasıl halledeceğimizi. Sen şunu unutma, zamanı kontrol et. Ha, burada da tabii. Şimdi hocam dört tane dersimiz var. Hepsine yirmi beş yirmi beş dakika mı ayıralım? Hayır. Baştan kendine bir planlama yap. Mesela de ki işte ben Türkçe ile tamam başlıyorum. Yani Türkçe şu kadar dakika yeter. Matematiği biraz daha fazla vermen lazım. En azı da sosyale ayır. Tamam, bu şekilde kafanda zaten muhtemelen bir planın oturmuştur. Ama en baştan da bunu bir düşün. Tabii ki de sınav anında üç dakika beş dakika oynayacaktır. Bu toleransını, e, bu toleransı da kendinde şey yap, gör yani, hak gör. O kadar da değil. Hani muntazam, daha önceki denemelerdeki gibi olacak diye bir şey de yok. Dolayısıyla ne diyoruz? Zamanı kontrol edelim. Her iki sayfada bir şöyle bir göz ucuyla bakalım. Ee, ondan sonra zaten akıp gidecekti sorular. Hiç merak etmeyin. Zamanı unutmazsan sınavı kazanırsın. Geldim üçüncüye.
Bu tarz sınavlar özellikle de ilk defa girenler için de uyarı yapmış olalım. Ama zaten L G S tayfa muhtemelen e, harul hurul deneme çözdüğü için zaten bundan e, oldukça bu konuda e, ustalaşmışlardır. O da nedir? Kodlama. Kodlamaya çok dikkat edeceksiniz. Şimdi neden biliyor musun? Kodlamada bir soru böyle alttan kodlamaya başladığın anda o çorap söküğü gibi bütün soruları yanlış kodlamaya başlıyorsunuz. İşte o kodlama kay-, kodlamada kaydırma hatası diyoruz ya. Kaydırma yaptım hocam. E neden yaptın? Dikkat etmedin çünkü. İşte onun taktiği de şu. Ben her zaman söylerim. Soru soruya. Türkçe'de üçüncü soruyu çözdün Ceyhan. Hemen git kodlamaya, Türkçe üçüncü soru Ceyhan'ı kodla. Bitti. Beşinci soru mesela dördüncü soruyu boş bırakabilirsin. Özellikle de boş bırakmalarda zaten bu kaydırmalar başlar. Dördüncü soruyu boş mu bıraktın? Tamam. Optik forma da hiçbir işaretleme yapma bu arada. Kitapçığında soru çözdüğün o kitapçıkta dördüncü soru şöyle bir yuvarlak için alır geçersin. Sonra beşinci soruyu mu çözdün? A şıkkı. Git beşi hemen. O, kontrol et soru sayısını. Bölüm Türkçe, beşinci soru çat hemen karşısını işaretleme. Böyle soru soru gidersen hata yapma olasılığınız sıfıra yakın. O kadar söyleyebilirim. Yani en temeli budur. Ha, bazı arkadaşlar hocam konsantrem bozulur ben e, bölüm bölüm yapayım falan diyorlar. Bence o daha büyük zaman kaybı. Çünkü bir daha sayfa çevir. Aa iki neydi? Şu. Bir daha sayfa çevir. Aa on beş. Zaman kaybı bence. Dolayısıyla soru soru en iyisidir. Sayfa sayfa da belki yapabilirsiniz. Yani en uç ihtimalle. Hani böyle çok hocam benim dikkatim dağılır soru soru falan diyorsan sayfa sayfa yap, tamam, ama en kötü o. Yani bölüm bölüm yapmayın. Türkçeyi bir bitireyim de sonra kodlarım falan. Bence bu e, kodlama hatası yapma ihtimalinizi çok arttırır. Evet, bir zil molasından <laughs> sonra devam ediyoruz. Şimdi kodlamaya dikkat et dedik. Burada da soru soru dedik. Burayı hallettik. Kodlamaya gerçekten dikkat edin. Bir de böyle e, cevap formunda falan imza atmanız gereken yerler de var. Zaten e, başınızda iki tane öğretmen olacak. Gözetmen ve salon başkanı oluyor. Onların her dediğine çok dikkat edin bakın. Yanınızdaki tanıdık bir arkadaş çıkar falan onunla konuşmaya, muhabbete sakın dalmayın. En büyük yapacağınız hata budur. Görevliler ne söylüyor böyle ağzından çıkan ağzını bir böyle kendini kelepçeliyorsun yani. Oraya bir yelteniyorsun, tamam. Tamamen konsantre oluyorsun. Onların her dediği bizim için çok önemli. Onların dediğinin dışına da çıkarsan ama sınavın da iptal olabilir. O yüzden onların dediğini çok dikkatli dinliyorsun. Geldim dördüncü maddeye. Şimdi gençler, bir çözme sıranız vardır diye tahmin ediyorum. Daha önceden bir bursluluk denemesi vesaire yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer yapmadıysanız da şimdiden bir kafanızda belirsin. Ee, biliyorsun dört grubumuz var sınavda. Türkçe, matematik, fen, sosyal. Benim tavsiyem aslında bu sıralama çok iyi. Hani ilk başladığınızda direkt e, bir konsantre olabilmek. O hani en başta söyledim ya, heyecan dumping ve nabız iki yüz elli. E, onu bir azaltmak için Türkçeden başlamak bence iyidir. Çünkü okuduğunu anlama, yani yavaş yavaş seni sınava ısındırır. Türkçe ile beraber sınava ısındın, şöyle bir e, yükseldin sınava karşı, tamam. Orada da çat matematik. Çünkü biliyorsun matematik de zihnimizi yoran bir bölüm. Dolayısıyla bir matematikle devam etmeniz, sonra işte fene, sonra sosyale geçmeniz, bence sıralama bu yönüyle çok ideal.
Ha ama senin başka bir sıralama yöntemin, başka e, duygu düşünceleriniz farklı olabilir. Kendi sıralamanı sakın bozma. Hocam ben fenden başlıyorum. Sonra Türkçe, matematik, sosyal yapıyorum. Aa ben çok iyi yapıyorum hocam. Yani seksen soruda yetmiş beş yetmiş sekiz netleri görüyorum diyorsan zaten sen, sen senin için değil bu madde. <laughs> Tamam mı? Benim sadece söylediğim e, bu çözme sıranızı değiştirmeyin sınav anında. Eyvah ben şimdi şuradan başlayacağım falan diye birden kendinizi e, o önceki alışkanlığınızı bozmayın. Bu çünkü sınav anında dezavantaja dönüşebilir. Onu da söyleyeyim. Geldim en önemli maddeye. on madde içerisinde en önemli madde beşinci madde. Gençler, turlama taktiği diye bir e, sistem var. Tamam mı? Bu sınavlarda yapacağımız en önemli işlem bu. Turlama. Peki hocam turlama nedir? Şimdi sen şimdi sınav süresi yüz dakika diyorsun ya, ben öyle demiyorum. Benim için sınav seksen dakikadır. Tamam mı? seksen dakikada o sınavı bitireceksin. Zaten seksen soru var ortaokul grubu için. Liseliler de kendine göre ayarlasın. dokuz, on, on birinci sınıflar. Yani onlar da yüz yirmi dakika değil yüz dakika gibi düşün. Yani kaç soru varsa her soruya bir dakika gibi planlayarak başlayın. E hocam yirmi dakika ne yapacağız? Pişpirik mi oynayalım? Ne yapalım? <laughs> Yani diyenler için de şunu söyleyeyim. Sen şimdi seksen dakika çözdün ya sınavı, bitirdin. Son yirmi dakika sınavı baştan çözüyorsun. Peki nasıl? Şimdi ilk sınavı çözmeye başladığında haliyle bazı sorular sana ters gelecek. Okuyacaksın, anlamayacaksın vesaire. O soruların şöyle kocaman bir yuvarlak koy. Kocaman koy ki e, tekrar ya da soru işareti, şu kocaman bir yanına soru işareti koy ki bir sonraki turda, hani o ikinci defa çöz diyoruz ya, orada o soruyu fark et hemen. Tamam. İlk başladığınızda ne yapıyormuşsunuz? Boş bırakın lütfen. Yapamadıklarınızı vesaire boş bırakın. Şimdi sen diyeceksin ki hocam ikinci tur yirmi dakikada bir daha sınavı nasıl bitirelim? Hayır hayır. O yirmi dakikayı şöyle kullanacağız. Sadece yuvarlak için aldığımız sorulara bakacağız ve o sorularda da soruyu bir daha baştan dahi okumana gerek yok. Neden? Beyin şöyle çalışır bakın. Sen o ilk soruya odaklandın ya, belki üç dakika dört dakika harcadın. Sen zaten o soruya e, konsantre olup çözmeye çalışırken beyin arkada harıl harıl çalışıyor. E sen o sorudan geçtin. Beyin çalışmayı bırakıyor mu? Hayır. Hani böyle şey olur. E, birini görürsün. Bunun ismi neydi ya? Dilimin ucunda söyleyemezsin. Unutursun gider. Sonra onu unutursun. Tamam, o arkadaş gitmiştir artık. Akşam televizyon karşısında çekirdek çitlerken aa oğlum bu çocuğun adı Osman'dı ya falan diye aklına birden düşüverir. Neden? Çünkü beynin arkası çalışmayı bırakmaz. Tamam mı? Orada bir lob var. Allah razı olsun ondan. <laughs> Şimdi o sayede biz sürekli aslında düşünürüz. Farkında değilizdir. Hani öne gelmez. Bizim bilincimize gelmez o. Bilinçaltı dediğimiz yerde o soru düşünülür. Sende de öyle olacak.
Bir, iki, yani ikinci turu attığında o soruyu diyeceksin. Aa bu buydu ya, tabii aklına gelecek o bilgi, hemen çat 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 çözeceksin. Tamam. Çözme oranın daha doğrusu çok yüksek. Tabii ki de her soruyu hemen yapacaksın diye de bir şey yok da. Ama kesinlikle bu turlama taktiğiyle netlerinizi dört beş belki sekiz net arttırabilirsiniz. Bırak turlamaya ya. Ben de bunu ikinci defada tokatlarım de. Tamam. Siz bunu kesinlikle uygulayın. Çok e, faydalı bir taktiktir. Geldim altıncı maddeye. Şimdi bazı arkadaşlar hani e, babalarının kalem fabrikası mı var nedir? Soruyu okurken bir car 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 çiziyorlar. Oğlum resim sınavına girmiyorsunuz. Bir soruda her bir cümlenin altı çizilmez. Bunu yaparsan ne olur biliyor musun? Beynine şunu söylersin. Oğlum her kelime önemli. Değil. Her kelime önemli değil. Her cümle önemli değil. Bazı yerler önemli. Mesela Türkçe paragraf soruları böyle car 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 çiziyorsun. Sonra bunu o kadar çiziyorsunuz ki soruyu bile okuyamıyorsun. Hani o ikinci tura geleceksin ya soruya. Soruyu göremeyeceksin. Bazı kelime göremiyorsun falan, silmen gerekiyor. Yapmayın öyle. Sadece mesela matematik soru çözüyorsun. Yani şöyle ne bileyim sayıların üstünü çiz, yuvarlak içine al falan. Hani oralar önemlidir. Verdiği bilgiler eşittir, farklıdır. Matematik için söylüyorum. Bu kelimeler mesela onlar e, altı çizilecek ya da üstünü şöyle yuvarlak içine al vesaire. Sadece bunlar, tamam. Önemli gördüğün yerleri çiz. Sadece bunu söylüyorum. Her şeyi de böyle cart curt cart curt çizmeyin, tamam. Geldim yedinci maddeye. Şimdi bizim vücudumuzdaki en fazla sinir, beyne giden en fazla sinir nereden geçiyor biliyor musun? Aha da buradan. Yani gözlerden. Dolayısıyla bir şeyi yaparken gözlerinizle onu görürseniz bu e, odaklanmanızı, işte işlem hatası yapma olasılığınızı azaltır. Odaklanmanızı arttırır. Tamam mı? Ne, ne anlatmak istiyorsun hocam? Kısacası yedinci madde şu. İşlemlerinizi özellikle matematik için söylüyorum, mutlaka yazın. Şöyle oluyor. Mesela iki ile üçü çarpacaksın. Şimdi beyin e, tabii o anda farklı şeylere de odaklanıyor vesaire. E, soruyu düşünüyor, gelecek soruları düşünüyor. O anda o işte stres, heyecan, illa ki bunu kontrol edemezsin. Bir yere kadar kontrol edersin ya da. E, dolayısıyla onu yaz. iki kere üç eşittir altıyı yaz. Çünkü iki çarpı üçü beş diye mesela aklına o şekilde başka bir yerde beş görür. İşte beyin, gözler orada beş görür. Hop beşmiş gibi algılar. Ve sen çok basit bir işlemden hatayı yaparsın. Soruda sonra çorap söküğü gibi yanlış gider. İşte işlem hataları bu yüzden olur. Dolayısıyla lütfen yazın. Çünkü sen orada iki çarpı üç eşittir beş diye yazdığında, hani dedik ya gözlerden gidiyor beyne sinir. Göz onu görecek. Burada bir tuhaflık var diyecek. Sana bu uyarı gelecek. E, dolayısıyla da bu sayede fark edeceksin. İşlem hatanı temizleyip düzenleyeceksin. En kötü ikinci turda görürsün.
Zaten birinci turda baktın yapamadın matematik sorusunu, elleme, işlemlerinde kalsın. İkinci tura geldiğinde bir göz gezdirirsin, baktın yanlışı belki hemen görebilirsin yani orada. Aa dersin iki kere üç beş yazmışım. Orada hatayı fark edebilirsin. Dolayısıyla dediğim gibi e, işlemlerinizi mutlaka yazıyorsunuz. İşte geldim sekizinci maddeye o zaman. sekizdeyiz. Şimdi hani daha önce de dediğim gibi bazı arkadaşlar çok hırslı. Hepsini yapacağım, hepsini yapacağım, yapacağım da yapacağım. Oğlum full yapana daha fazla para ödenmiyor. Yani ben açtım bursluluk kılavuzunu okudum. Full yapan artı iki yüz elli lira alır gibi bir şey yok. Dolayısıyla ille de hepsini yapacağım, her soruyu çözeceğim diye hırslanmayın. Özellikle de bazı arkadaşlarımız var, onlara söylüyorum. Ya bir yanlış, iki yanlış olabilir. Beş yanlış belki hani seksen sorudan yetmiş beş yetmiş altı netlerle de kazanabilirsin. Dolayısıyla hepsini yapacağım diye e, gaza getirmeyin kendinizi. Bu şöyle bir e, handikaba sebep olur. Sen o soruya uğraşır uğraşırsın. Diğer tarafta çok basit. Baksan hemen çözeceksin. Hani ikinci tura geldin ya. Baksan hemen çat diye çözeceksin. Hatırlayacağın soruyu görememiş oluyorsun. Dolayısıyla fazla hırs iyi değil. Full yapana da daha fazla para vermiyorlar. Haberiniz olsun. Şimdi sekizi de söyledik, geldim dokuza. Bu şimdi bursluluk sınavının önemli detaylarından biridir. O da şu, sosyal bilgiler dersi için söylüyorum. Şimdi eskiden tabii yirmi beş soruydu özellikle ortaokul grubunda ve son beş soru din kültürü ve e, sosyal bilgiler aynı sorular devam ediyordu. E, bu sene tabii yirmişer soruya düştü. Muhtemelen yine son beş soru olacaktır. Sosyal bilgiler dersinde yirmiyi çözdü. Mesela e, tabii on beşi çözeceksin. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Son beş soru. Diyecek ki orada mesela on yedinci soru sosyal bilgiler sütununun altında olacak. Ama bir tane daha on yedinci soru olacak. O da din kültürü. Tamam mı? Şimdi diyeceksin ki hocam ikisini de çözecek miyiz? Soru sayısı arttı. Hayır. Bu ikisinin de cevapları aynı şıktır. Dolayısıyla benim sana naçizane tavsiyem din kültürü daha kolay olur. Son beş soruya geldiğinizde sosyal bilgiler bölümünde son beş soru ya da kaç soru olur bilmiyorum. Şimdi sınıf grubuna göre değiştirebilirler bunun, kılavuzda tam net cevap yok. Son beş soru olur muhtemelen ama son beş soruya geldin. Baktın sosyal var bir sütunda. Yanında da on yedinci soru, bu tarafta da on yedinci soru din kültürü. Bırak din kültürünü çöz. Daha rahat olur, daha kolay olur. Ha baktın din kültürünü çözemedin, o zaman sosyaldeki on yediyi çöz. Tamam. Ama iki tane on yedinci sorunun da cevabı aynı şıktır. Mesela C buldun hemen din kültüründen on yediyi çözdün, C buldun. Gidiyorsun sosyalde on yediye C'yi hemen işaretliyorsun. Tamam. Böyle bir bonus vermişler size. Böyle bir hak tanımışlar. Dolayısıyla çok önemli. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve geldim onuncu maddeye. Şimdi bu sınavı kim kazanacak ben sana söyleyeyim. Özgüvenli olanlar kazanacak. Biraz soyut konuşalım. Kendinize güvenin. Sınav anında özellikle de bazı sorularda çok uğraştığınızda, yapamadığınızda falan böyle bir e, modunuz düşebilir. Herkes bir de etrafa da bakacak. Herkes böyle har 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 har.
Yaza yaza çalışıyor. Ve çözüyorlar. Çatır çutur. Sen baktın bu soruda böyle kaldın. Ee, ışık görmüş tavşan gibi soruya bakıyorsun. Olabilir bu tarz şeyler. Aklına Melih Hoca'nın şu söyledikleri gelsin. Bir soruyla yıkılacaksak bu sınava girmeyelim arkadaş. Tamam, kendine bunu söyle. Ya bu soru beni yenecekse e ben bu sınava niye girdim o zaman deyip e, kapat çık git. Olmayın böyle, tamam mı? Özgüvenli olun. O soruyu şimdi yapamadım. Tamam, ikinci tura ben bir sınavı bitireyim. İkinci tura gelir o soruyu ben tokatlarım. Bir sol kureşe bir kafa, tamam, knockout. Bunu düşünerek kendinizi sınav anında sakın modunuzu düşürmeyin bakın. Tamam, kazanacaksın. Ya şunu söyle kendine. Ya ulan bu sınavı ben kazanamazsam kim kazanacak affedersin ya. Sürekli kendine bunu söyle. Özgüven dumping olacak, tamam mı? Özgüvenimizi arttırırsak bu sınavdan emin olun yani hak ettiğimizi alacağız. Tamam. Kazanacağınıza inanıyorum, güveniyorum. Sizleri seviyorum. Sınavdan sonra da yine bu videonun altına gelip durumunuzu bir açıklayın. Yani nasıl geçtiğini de her sınıf, ben beşinci sınıfım işte sınav çok kolaydı, ortaydı. Ben sekizinci sınıfım işte galiba yetmiş beş net bekliyorum gibi. Zaten cevap anahtarları da yayınlanır, hemen kontrol edersiniz sınav günü. Ama ben güveniyorum. Dediğim gibi inşallah, yani sizler için söyleyelim. Herkes hak ettiğini alacak, kazanacak. O paralar o hesaba yatacak. Tamam, sonra da çatır çatır yiyeceksiniz. Hadi bakalım. Şimdiden herkese en kalbi duygularımla başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin diyelim. Tamam, klasik. E ama ben dediğim gibi inanıyorum sizlere. O zaman ne diyelim? Sınav sonrasında yine bu videonun altında görüşelim. Ve bir sonraki videoda diyelim o zaman. Yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.